Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cenab-ı Allah öncelikle üç aylarımızı ve Regaib Kandilimizi mübarek eylesin inşallah. Regaib Kandili nedir? Regabeden, yani rağbet etmekten, istemek, arzu etmekten gelir anlamı. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde şöyle buyurur. Beş gece vardır ki onlarda yapılan dualar geriye çevrilmez. Bunlar Recep'in ilk cuma gecesi, yani bugün içinde bulunmuş olduğumuz gece. Şaban'ın ortasında bulunan gece, cuma geceleri, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı geceleridir. Yani Arife geceleridir. İnşallah bugünleri öyle güzel değerlendirmek lazım ki duaların kabul olduğu günlerde Cenab-ı Allah'a yalvarıp yakanıp niyazda bulunmak lazım. İnşallah. Peygamber Efendimiz yine başka bir duasında Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Yani Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diye dua etmiştir. Kandiller Osmanlı'dan beri zamana gelen bir bidat-ı hasene, yani güzel bir sonradan eklenmiş, bize bu kandilleri, günleri değerlendirmemiz için e, gün olarak konmuştur. E kandil ne demek? Kandil, bildiğimiz kandil ışık tutan, yani nur saçan demek. Biz bu günleri öyle bir güzel değerlendirmemiz lazım ki Allah'ın izniyle biz de nur saçalım. Kendi, önce kendimizi, önce nefsimizi, sonra da etrafımızı nurla, nurumuzla, imanın nuruyla aydınlatabilelim. Regaib Kandili'yle inşallah bugün münferit, yani bizim fıkhımıza göre teravih namazı haricinde cemaatle kılınan çok bir namaz yoktur. İnşallah bugün zaten akşamla yatsı arasında kılınacak olan bir on iki rekatlık namaz vardı. Çok sevap eftal olan, onları inşallah ihya ettik. Bir de bugün oruç tutulması gerekiyordu. Allah'a şükürler olsun ki oruç tuttuk ve orucumuzu açtık. Allah inşallah kabul ve karin eylesin. Ve bu gecenin devamında da inşallah dua ve niyazla hepimiz ihlasla geçirmeye gayret edelim. İlmin kapısı olan ve velayetin önderi olan Hazreti Ali radıyallahu anh'ın çok güzel bir hutbesine denk geldim. İnşallah o hutbeyi okuyalım. Bize hem ışık tutsun hem de bize nasihat olsun. Bunu İnşallah kendimize şiar edinelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki hutbesinde: Mahlukatı yaratan, gündüzleri meydana getiren, ölüleri yayan ve kabirdekileri dirilten Allah'a hamdolsun. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Size Allah'tan korkmayı tavsiye ediyorum. Kulun Allah'a yaklaşması için sarılacağı şeylerin en üstünü imandır.
Onun yolu, onun yolunda da cihattır. Yani Cenab-ı Allah'ın yolunda cihat etmektir. E cihat nedir? Ya savaş etmek veya Peygamber Efendimiz büyük savaştan dönerken sahabeye dedi ki biz dedi küçük savaştan küçük cihadı bitirdik. Şimdi büyük cihada gidiyoruz dedi. E, Ashab-ı kiram bitap düşmüş, yorgundu. Dedi ki ya Resulallah daha yeni savaştan geldik. Hangi savaş? Dedi ki şimdi büyük cihada, yani nefsimizle olan cihada gidiyoruz dedi. Onun yolu tevhiddir. Çünkü o fıtrattır. Fıtrat nedir? Yani her insan bir fıtrat üzere yaratılmıştır. Ve insanın fıtratı da tevhidden geçer. Yani Cenab-ı Allah'ın bir olduğunu bilmesidir. Namaz kılmaktır. O çünkü o dinin rüknüdür. Zekat vermektir. Çünkü o Allah'ın farzıdır. Ramazan orucunu tutmaktır. Çünkü o onun azabına kalkandır. Cenab-ı Allah'ın azap etmesine kalkandır. Hac etmektir. Çünkü o fakirliği giderir ve günahları siler. Akrabayı ziyaret etmektir. Çünkü o malı artırır ve ömrü uzatır. Ailede sevgiyi artırır. Gizli verilen sadakadır. Çünkü o günahları giderir ve Rabbinin öfkesini söndürür. İyilik yapmaktır. Çünkü o kötü bir şekilde ölmeden, kötü sondan korur insanı. Allah'ı çok anınız. Çünkü o anılacak şeylerin en iyisidir. Cenab-ı Allah buyurmuyor mu? Elâ bi zikrillahi bi tetmainnel kulub. Yani kalpler ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olur, mutmain olur ve huzur bulur. Allah'ın muttakilere, yani takva sahiplerine vaat ettiğini isteyiniz. Çünkü Allah'ın vaadi vaatların en doğrusudur. Resulullah Efendimizin yolundan gidiniz. Çünkü o yolların en üstünüdür. Onun sünnetine uyunuz. Çünkü o sünnetlerin en üstünüdür. Allah'ın kitabını öğreniniz. Çünkü o sözlerin en güzelidir. Yine hadis-i şerifte buyruluyor ya, Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Tabi Hazreti Ali radıyallahu anh konuştuğu her lisan, her sözü hadisi şerife ve Peygamber Efendimizin sözüne dayanmaktadır. Dinde derin bilgi sahibi olunuz. Çünkü o kalplerin canlanmasıdır. Kur'an'ın nuruyla şifa isteyiniz. Çünkü o göğüslerde olan için şifadır. Yine hadis-i şerifte buyruluyor. Aleyküm bi şifain. Sizin üzerinize iki şifa vardır. El aseli vel Kur'an. Kur'an ve bal. İnşallah bal da şifadır. Kur'an bize açık açık Peygamber Efendimizin hadis-i şerifinde buyurduğu gibi şifadır. Kur'an'ı güzel okuyunuz. Çünkü o kıssaların en güzelidir. Kıssa nedir? Hisse alacağımız, yani bizi terbiye edecek Kur'an-ı Kerim'dir.
Kur'an okunduğu zaman onu dinleyiniz ki merhamet olunasınız. Kur'an'dan bildiğinizle amel ediniz ki hidayet üzere olasınız. İlmiyle emel, amel etmeyen alim, bilgisizliğinden dolayı doğru olmayan, haksızlık eden cahil gibidir. Yani çok ilimde amel etmedikten sonra bize hiçbir menfaat, fayda vermeyecek. Bilgisizliğinden dolayı şaşıran cahilden bana göre ilminden sıyrılan alimin zararı daha devamlı ve daha büyüktür. Her ikisi de sapıtmıştır, helak olacaktır. Yersiz şeylere kapılmayın, şüpheye düşersiniz. Şüphe etmeyin, küfre düşersiniz. Nefsinize ruhsat, kolaylık vermeyin, yanılırsınız. Şimdi ruhsat, kolaylık. Biz Nakşibendi tarikatına bağlıyız diyoruz. Nakşibendiliğin düsturlarından bir tanesi de ruhsatlara sarılmadan, ruhsat nedir? Yani Cenab-ı Allah'ın koymuş olduğu bir e, farz var. Bir e, bize kural var. O kuralları esnetip, çiğneyip ruhsatlarla ekstra kendimize boşluk çıkarmayalım. İnşallah olması gerektiği gibi dinimizi yaşayalım inşallah. Hakta yanılmayınız, zarar edersiniz. Kendinize güvenirseniz aldanmazsınız. Yani vicdanınıza, kendinize en hakiki mürşit vicdandır diyor. Ona güvenin, aldanmazsınız. Kendinize karşı ihlaslı olan, Rabbine en çok itaatkar olandır. Kendini de kandırma diye buyuruyor. Kendisini en çok aldatanınız Rabbine karşı en çok isyan edeninizdir. Allah'a itaat eden güvenli olur. İsyan eden korkak ve pişman olur. Allah'tan kesin bir iman ve sağlık isteyiniz. Zaten iman ediyoruz, Allah'a şükürler olsun. Yine iman ederken bile Cenab-ı Allah'tan çokça iman istemek lazım. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ben diyor günde diyor yetmiş defa, başka bir hadis-i şerifte, başka bir rivayette yüz defa Cenab-ı Allah'a istiğfar ederim diyor. Ki o Hazreti Muhammed bütün dünyalar yüzü hürmetine yaratılmış. Kendisi masumdur. Yani bütün peygamberlere verilen sıfatlardan masum sıfatı, günah işlemez. Ona rağmen o bile istiğfarda bulunuyor ki inşallah biz de istiğfarı ve kesin imanı yine de Cenab-ı Allah'tan isteyelim inşallah. Kalpte daimi olan şeylerin en hayırlısı kesin imandır. Dini yaşantıda azimet en üstündür. Azmetmek lazım. Yani dediğim gibi ruhsatlara sarılmadan azmederek en iyisini yapacağım diye sarılmak lazım. Bidatlar da en kötüsüdür. Bidatlar da en kötüsüdür. Her sonradan uydurulan bidattır. Onları her uyduran da bidatçıdır. Bidatleri yapan kaybeder. Bidatçıların uydurduğu her bidatla mutlaka bir sünnet terk edilir. Yani zaten Peygamber Efendimiz yaşantısı boyunca bütün işlemiş olduğu ameli, yaşantısı, sözleri hepsi sünnetti. Ve bunun haricinde bir şey de aramaya gerek yok. Onun bütün hali ve hareketi o heva ve hevesinden davranmaz. Ne yaptıysa, Peygamber size ne gönderdiyse alın diye buyruluyor.
Yani başka bir şeye de gerek duymamamız gerekiyor. Gerçekten aldanan, dini konusunda aldanan ve nefsine zarar verendir. Şüphesiz ki riya şirktir. Riya nedir? Gösteriştir. Yani gösteriş için, Allah rızası için yapılmayan şey, riya ile gösteriş için nedir? Şirktir. Yani ben Rabbim senin için yapmıyorum da gösteriş için yapıyorum derken Allah'a ortak koşmadır. Allah korusun. Bu da affedilmeyecek şirk, gizli şirk ve açık şirk Cenab-ı Hakk'ın hiçbir zaman affetmeyeceğim diye ve cehennemlik olunan kişidir. İhlaslı amel imandandır. Boş şeylerin konuşulduğu meclisler Kur'an'ı unutturur ve oraya şeytanlar gelir. Kişiyi kötülüğe çağırır. Kadınlarla oturmak kalpleri kötülüğe kaydırır. Gözler ona yönelir. Onlar şeytanın tuzaklarıdır. Doğru olunuz. Çünkü Allah doğrularla beraberdir. Yalandan kaçınınız. Çünkü yalanla iman bir arada bulunmaz. Allah muhafaza. Yalan, yalan nedir? Bir şeyi olmadığı gibi anlatmak iftiradır. E yalan, bildiğim bir şeyi başkasına söylemek veya yaymak, gıybet ile beraber bunlar kardeştir. Bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Biliniz ki doğruluk kurtuluş ve şereftir. Yalan ise düşüklüktür, helak edicidir. Doğruyu söyleyiniz, söyleyiniz ki onunla tanınasınız. Onunla amel ediniz ki doğrulardan olasınız. Emaneti size güvenene, yani emanet edene geri veriniz. Sizinle ilişkiyi kesseler bile akrabanızı ziyaret ediniz. Söz verdiğinizde sözünüzde durunuz. Hükmettiğinizde adaletli olunuz. Şimdi bu önceki geçenler Peygamber Efendimiz yine hadis-i şerifinde buyuruyor. Münafık, münafıklık, münafığın alameti vardır diyor. O kendisine bir şey emanet edildiğinde hiyanet eder, konuştuğunda yalan söyler diyor. Allah muhafaza, münafıklardan da olmayalım. Münafık ne demek? Ben iman sahibiyim deyip de gizli gizli e, imandan ve doğrudan uzak olan. Hükmettiğinizde adaletli olunuz. Atalarınızla övünmeyiniz. Birbirinizi lakapla çağırmayınız. Gereksiz mizah yapmayınız. Birbirinize buğz etmeyiniz. Zayıfa, mazluma, borçlulara, Allah yolunda savaşanlara, yolda kalanlara, yoksullara ve kölelere yardım ediniz. Dul kadına ve yetime merhamet ediniz. Selamı aranızda yayınız. Selam verenin selamına ya onun aynısıyla ya da daha güzeliyle cevap veriniz. Yine hadis-i şerifte buyruluyor. Tut'imu ta'ama ve tekra'as selame ala men arafte ve men lem tarif. Diyor ki Yemek yedirin ve selam verin. Kime? Tanıdıklarınıza ve tanımadıklarınıza. Yani tanıdığınıza da tanımadığınıza herkese selamı yaymanın ve Allah'ın selamını yaymanın inşallah e, üzerimize bir borçtur. Takva ve iyilikte, bu ayeti kerimedir. Takva ve iyilikte birbirinizle yardımlaşınız. Kötülükte ve düşmanlıkta yardımlaşmayınız. Allah'tan korkunuz çünkü onun azabı çok şiddetlidir. Maide suresinin ayetini Hazreti Ali burada okuyor hutbede. Zayıfa ikram ediniz, komşuya iyilik ediniz, hastaları ziyaret ediniz, cenazenin hazırlanmasında bulununuz, Allah'ın kulları kardeş olunuz. Cenab-ı Allah bizleri mümin olarak zaten kardeş ilan etti. İnnemel mu'minuna ihvetun. Ama bu kardeşliğinde ne olduğunu bilmemiz lazım. Yani ben kendi nefsim için istediğimi mümin kardeşim için istemiyorsam gerçek manada iman etmiş olmuyorum. Dünya arkasını dönmüş veda ediyor. Ahiret ise uzanmış bize bakıyor. Bugün hazırlık günü, yarın ise yarış günüdür. Kazanan içinde cennet, kaybeden içinde cehennem vardır. Şimdi siz arkasından ecelin çok acele geldiği bir zamandasınız. Ki ecelin çok acele geldiği zaman bin dört yüz sene önce. Şimdiki geçen zaman günlerin, haftaların, ayların nasıl geçtiğinin hiçbir farkında değiliz maalesef. Kim eceli gelmeden önce bu zamanda Allah rızası için amel yaparsa çok iyi yapmış ve arzusuna ulaşmış olur. Kim de böyle yapmamışsa zarar etmiş, emelini kaybetmiş, arzusu ona zarar vermiş olur. Korku ve ümit içinde amel ediniz. Yani haf ve reca, korku ve ümit, müminin dayanağı budur. Cenab-ı Allah'tan korkarken Allah'ın azabından korkacağız tabii ki ama en çok da sevdiğimiz Cenab-ı Allah'ı kırmaktan, üzmekten ve onun söylediği buyruğa karşı gelmekten korkmamız lazım. Ümit içinde de ümit var olacak Müslüman. Yani Cenab-ı Allah'ın rahmet ve mağfiretinden ümidini kesmeyecek, bizleri affedecek, inşallah cennetine koyacak diye bakacak. Ama işte bu ümit de bizi rahata, rehavete de kaptırmaması lazım. Herhangi bir isteğiniz gerçekleştiğinde Allah'a şükrediniz ve bununla beraber korku da duyunuz. İstemediğiniz bir, bir durum olduğunda Allah'a anınız ve bununla beraber ümitli olunuz. Çünkü Allah Müslümanlara iyilik vermiş, şükredenlere de artırmayı vaat etmiştir buyuruyor. Cennet gibi bir şeyi isteyip de uyuyanı görmediğim gibi cehennemden kaçanın da uyuduğunu görmedim. Yani uyumakla, rahatla, rehavetle ne cennet aranır veya cehennemden de kaçılır.
Şeyh Efendi her zaman anlatırdı. Halife Harun Reşit bir gün yatağında hanımıyla beraber hem hoş sohbet eder hem de muhabbet ediyorken hanımına muhabbetten öyle bir sözler söylerdi ki bir gün demiş, ya hanım burada nasıl güzellikle, zenginlik, bolluk içinde yaşıyorsak Allah nasip eder inşallah cennette de bu güzellikler, bolluk içinde yaşarız derken Halife kardeşi Behlül Dana Hazretleri çatıdan çatıda geziyormuş. Tıkırtıyı duymuş Halife Harun Reşit çıkmış çatıya, demiş ki ya Behlül kardeşim senin ne işin var çatıda? Behlül Dana Hazretleri demiş ki ben çatıda devemi arıyorum. Bunun üzerine Halife Harun Reşit demiş ya kardeşim hani çatıda deve aranır mı? E demiş sen yatakta cenneti arıyorsan e ben de çatıda devemi ararım. Yani müminin cenneti değildir dünya. Maalesef zorluk içinde günlerimiz olacak. Bunlar hepsi bize imtihan ve cenneti Allah'ın rızasını kazanma vesilesidir inşallah. Büyük günahların toplandığı, tüm gizli şeylerin ortaya çıktığı bir gün için biriktirilen ve kazanılandan daha büyük kazanç görmedim. Yani biriktirdiğimiz buradaki kazanç ahirette bize geçer akçe olarak bizim elimizde kalacak. Peygamber Efendimiz sordu bir gün, dedi ki siz dedi müflis nedir bilir misiniz dedi. Ashab-ı kiram biliriz ya Resulullah dedi. Ticarette çok parası olup da sonradan iflas edendir dedi. Peygamber Efendimiz dedi yok dedi. Hakiki müflis dünya için amel edip ama Allah rızası için ihlası gözetmeyen ve ahirette iflas, eli boş olandır dedi. Allah muhafaza, Cenab-ı Allah bizi müflislerden eylemesin. Allah'ın rızasını ve ihlası gözetmemiz lazım her amelimizde ki inşallah ahirette de o kazançla gidelim. Hakkın fayda vermediği kimseye batıl zarar verir. Hidayette olmayan sapıklığa meyleder. Yakin imanın fayda vermediği kimseye şüphe zarar verir. Yakin iman nedir? Cenab-ı Allah'ı yakinen görüyormuş gibi ihsan sahibi olmak. Yani Cenab-ı Allah'ı Hazreti Ali'ye sordular. Görmediğin Allah'a nasıl ibadet ediyor? Ben dedi Allah'ı görürüm. Dediler nasıl görüyorsun? Dedi ben de ihsan sahibiyim. Yani Allah beni her an görüyormuş gibi öyle amel ediyorum dedi. Yakin iman budur. Yani iman dosdoğru olacak ki hiçbir şüpheye, hiçbir başka bir şeyde yer vermeyecek. Elinde hazır olandan faydalanmayan kimseye elde edeceği, elde edeceği de fayda vermez. Yani hazır varken Hızır aranmaz diyordu Şeyh Efendi. Yola koyulmakla ve azıl, azık hazırlamakla emrolundunuz. Sizin için en çok korktuğum şu iki şeydir. Uzun emel ve nefsin arzusuna uymak. Uzun emel ahireti unutturur. Yani çaba, dünyadaki çaba, uzun uğraşlar, bunlar bize ahireti unutturur. Nefsin arzularına uymak da Cenab-ı Hak'tan uzaklaştırır. Biliniz ki dünya arkasını dönmüş gidiyor. Ahirette bize doğru geliyor. Her ikisinin de çocukları vardır. Gücünüz yeterse ahiretin çocuklarından olunuz. Dünyanın çocuklarından olmayınız. Bugün amel günüdür, hesap yoktur. Yarın ise hesap günüdür, emel etme imkanı yoktur diye buyurmuş. Cenab-ı Allah inşallah bunlara uymayı bizlere nasip müyesser eylesin. Çok güzel ufak bir hutbede Hazreti Ali aslında bütün İslam dininin temelini, esasını, farzlarıyla beraber yapmamız gereken tüm her şeyi söylemiş. Güzel bir özet geçmiş. İnşallah bundan canı gönülden faydalanarak bizleri de bu hususta yaşamak Cenab-ı Allah nasip müyesser eylesin. Allahu Teala'nın rahmet ve mağfiretinden, Peygamber Efendimizin şefaatinden, evliyaların dua ve himmetlerinden, nazarlarından bizlere eksik etmesin. Cenab-ı Allah bizlere ilahi idrak ve anlayış versin. Geceniz mübarek olsun. Allah razı olsun inşallah.